Yaratı.
Ne yapıyor lan o? Oynuyor oğlum.
Merhaba arkadaşlar, ben Teknobas kanalından Selim. Bugün yanımda Yoktu, kuzenim Göktuğ var. Onunla birlikte Outlast serisine devam edeceğiz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bilerek gecenin birinde çekmeye karar verdik. Odada kapkaranlık.
Evet, taktık, taktık kulaklıkları.
Mükemmel. Kulaklıklarda da son ses, mükemmel bir atmosfer var. Şu anda belli etmiyorum ama götüm tutuşuyor yani. <laughs>
Fazla da ses yapmamamız lazım çünkü uyuyanlar var, kalkarlarsa bizi sikerler. <laughs> Ay vallahi korktum ya.
Ananı sikeyim ya.
<laughs> Durduk yere korktum. Gerildim yaratı.
Ne yapıyor lan o? Oynuyor oğlum.
<laughs> Şeyle oynuyor gençler, çaktırmayın. Elimi yalıyor.
Bak ağza bak, ağza bak. Sesi gör.
Hmm, yapıyor. <laughs> Bu kesinlikle şu an osuruyor çekiyor. Tamam ağzını gel beni sik. <laughs> Yoksa biz nereden çıkacağız? Hiçbir fikrim yok vallahi. O pipiye bak.
Bak bak bak.
Malafat. Aşağı ineceğiz de bunlar da inşallah
Oğlum bu saldıracak mı?
deli sikmiş. O niye gitti oraya? O oraya gitti. Tamam, sıkıntı yok, saldırma. Burada bir şey var mı abi? Burada bir şey yok. Abi buraları full saklanmalık yatak yapmışlar. Yani ben...
Bir şey çıkacak demek ki. Demek ki bir şey çıkacak.
Bana da onu. İşte. Clear. Ama kilitli. Oğlum şöyle bakayım arada. Korkuyorum yemeğe. Yok ne yapacağız amına koyayım? Bak şimdi buraları tek tek bakıyorum ya. Kesin birinde ananı sikeyim var mısın?
Ananı sikeyim ya.
<laughs> Yakının tipi görmeniz lazım oğlum. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs>
Bak, korktum, titredim ya.
Göktü yalnız şu kafaları vuruyor duvarlara. Ondan çekincem var yani. Oo, her... Şu bizi artist yapan piç nerede? Neredesin sen? Seni sikerim ben ana. Diablo amına koydum. Allah sikerim bak o gözüne.
Anahtar falan. Acaba odaların içinde anahtar falan olabilir mi?
Olabilir, bakalım, her odaya bakalım. Açmadık bazılarının kapılarını. Hop. Pil de kalmayacak böyle.
Rest in peace. Huzurla uyu.
Bir dakika, görevlere bakalım mı ya bir? Dur bir dakika.
Tamam. Bir dakika.
Muhasebe bak, bu not var. Görevler nereden bakıyor? Görev yok amına koyayım. Nereden bakıyorduk? Tap mıydı?
Call of Duty'de tab oluyordu da.
Burada tab yazınca sanki gösteriyor.
Hani tab, taba basınca bir görev çizelgesi oluşturuyor.
Bu kilitli bu sikim.
Ama bunda, bunda yok herhalde ondan.
Ne bu? He he he.
Bu da kapıyla mı sevişiyor anlamadım ki.
Bu, bu da kapıyı sikiyor yüzde yüz bak. Amına koyayım bu deli hastanesinde millet yalnız ne yapsın?
Bu zaten kendi halinde, bunu bırakalım.
Ya bu, bu piçin bunun bağırsaklarını çıkartmışlar amına koyayım.
Bu o organlarla herhalde, organlara bakıp Yok herhalde o, bu organlara bakıp bakıp bir şeyler yapıyor herhalde.
Vuramıyoruz mu lan sana? Ha olabilir bak. Buraları attırmış bütün. Görüyor musun? Buraları attırmış bunları.
Ne kadar yaptıysa kan çıkmış lan.
İşte bunlarınki kanlı acı. Bunlar normal değil ki. Tipe bak, sıfatını siktiğine bak. Amcık ağzı yarım, yarım saattir burada dolanıyoruz amına koyayım.
Ama bir de çıplak dolaşıyor. İnsanın üzerine kıyafet alır biliyor musun?
Bir şey de yok şimdi.
Şu siyah yerleri ama var ya kesin kesin canavar gelecek.
Tek tek bakacağız. Tek bakacağız. Her yeri. Ya amına koyayım yoktu ya. Oynayacak başka oyun mu yoktu? Bu yarak açılmıyor. Abi bunlardan biri kesinlikle sıkıntılı bak. Kesinlikle diyorum.
Yok.
Şimdi bu taraftan bir devam edelim. <laughs> Ya, açmamı ister misin? Oh.
Oh tamam.
Uzak durun sikerim belanızı. İşte burada bir deli, deli yatıyor.
Ne var onda? Biz rahatsız etmeyelim. Kalkar malkar.
Açmadı. Bunlarda problem yok da. Aa, amını sikeyim ya.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum böyle bir şey olmaz ya. Orospu çocukları bilerek yapmışlar ya.
Titredim Allah.
Ne oluyor oğlum? Bir sanki bir, bak müzik de değişti bak. Ananı avradını sikerim bak. Bak müziği kes.
Kafasını çarpacak herhalde.
Uzak dur lan amcık. Bunları sikmişler hacı. Aa bak aralık var. Amına koyayım sabahtan. Ne var lan?
Kapa kapa kapıyı kapa.
Ne?
Allah aşkına kapıyı kapa.
Kapanmıyor ki.
Kapanmıyor.
Bak piçler.
Sıçtık sıçtık.
Yok amına koyayım. <laughs> Allah'tan tek taraflı.
Sıçtık ya. Orada bir şey çıkacak ya.
Tövbe estağfurullah. Tövbe bismillah.
Selim abi R yap.
Anan, anan avradını sik. <laughs> Oğlum orospu çocuk.
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Sus ya amçık ağzı ya.
Buna kodumunun piçi ya.
Oğlum nasıl bir oyun ya? Ya sikerim oğlum beni geriyorsunuz gece gece. Ne hey ananı sikim biri geliyor. Orospu çocuğu sikerim bak uzak dur. Yoksa biri var orada ben şimdi ne yapayım? Hey mey diyor.
Selim abi şuradan soldan baksak.
Şöyle şeyler var. E ne yapacağız?
Ö- ölü adam o ya. Sıçtık.
Bura bizim geldiğimiz yer değil mi?
Amına koyayım bak orada bekliyor.
Oh. Bu, bu bizi kovalayan şerefsiz mi?
Bu bizi sikecek bu bizi. Abi ananı avradını sikeyim ya. Tövbe bismillah.
Oğlum ne yapmışlar bu adama ya?
Güvenlik görevlisinin amına koymuşlar.
Vallahi ölmüş. Üzüldüm adama, vallahi üzüldüm.
Hayda bak.
Oradaki iki tane adam yok bak.
Her şey olabilir.
Yazı yazdık bak, doküman yazdık.
Ha, doküman okuyalım abi. Dokümanları okuyoruz çünkü.
Abi e, okuyalım.
Doğaüstü.
Siktiğimin binası.
Siktiğimin binası, ciddiyim, lanet olası bina. Ölüm burada başıma gelecek en kötü şeyler listesinde alt sıralarda. Bana ne amına koyayım? Sikimde misin? Girmeyelim değil mi? Haksız mıyım? Ben bunu yapmaya çalıştım az önce. Kesinlikle sağdan soldan yara yiyecek şey değilse. Bir de şu amına koyduğum ölse bari ya.
Oğlum bence bundan bize bir zarar gelmeyecek.
Ya bak.
O adam şuradan çıkacak. Af.
Ya var sana bir şey söyleyeyim mi? Bu amına koyduklarını dövebilmemiz lazım.
Ana.
O kapı açılmıyor, sen öyle yarak gibi kalırsın.
Aa.
But I saved some for you.
Siktir git lan, ananı sikim geliyor amına koydum. Oo bir dakika, ne diyor Göktuğ, oku hemen.
Bir dakika göreyim. Good always provides a way, follow the blood.
Ne lan o? O.
Valla kan izini takip et diyor da.
Burada adamlar buradan geçmiş işte, amına koyayım, niye gidiyorsun? Üf, Göktuğ valla çok da şey yapmak istemiyorum, oynamak istemiyorum. Biraz gidelim, kan izlerini takip ediyoruz, hadi bakalım. Siktir kastı hafiften. Neyse düzeldi. Şöyle.
Oyun bile anladı yani burada bir bokluk olacağını.
Aynen öyle. Şimdi
Şerefsiz.
iyi.
Oğlum oradan gece o bir şey yapacak ya.
Drain.
Tamam. Çukurdan aşağı in diyor. İn de rahatlasın in.
Bu ne şey ya? Bu da bu da in diyor da şöyle bir bakalım kardeş. Bunun yanına fazla yaklaşmadan. Hacı. Bura açılmıyor. Burayı aktif etmemiz lazım.
Kapıları kapatmak peşindekileri hafifletecektir diyor. Bir şey gelecek. Aç aç şeyi aç.
Buraya
Gece görüşünü aç.
pile ihtiyacım var. Çok gece görüşüyle gezmek istemiyorum hacı. Yoktu ya. Bırakalım mı? Burada devam ederiz sonra. Sabah çekerim oğlum. Gece gece adamın amına koy. Tövbe. Ya bak işte bu. Bu piç kesin problem. Rituals. Yani buradan gidebileceğimiz bir yer yok yani. Hedef burası değil. Burada bir tane pil olsaydı iyiydi.
Allah Allah.
Yani gelmemiz gereken yer burası değil. Sol taraf. Ve girmemiz istediği yer burada. Burayı açamıyoruz.
Zaten oradan buraya indik. Buradan geçeceğiz.
Just shut up! Let me think!
Ananı sikerim valla shut up madam. Sen oynasaydın ben izleseydim <laughs> çok rahat olurdu. Vereyim mi? Şimdi sen oyna. He?
Vallahi şu anda gerildim ve bir sırayla deneyebiliriz. Ver.
Yapabilir. Oğlum o bıçakla o seni sikecek. İşte ondan kaçman gerekiyor.
Bu mu?
Evet.
Oğlum zaten tipinde de meymenet yok baksana.
O geriye doğru koşup büyük ihtimal kaçacaksın. Ama nereye kaçmamız? Yoksa vallahi oraya gittiğinden yara yedin. Söyleyeyim. Pesli yedin. Yara yedin. Tam gitme onun yanına, gitme. Gitme oğlum, gitme, sikecek belanı. Yürü amına koyayım.
Tamam ya.
Deli mi sikti aklını ya. Bak dur bak orada bir şey var bak. Ciddi söylüyorum.
Girsek mi? Gibi.
Mecbur. Mecbur.
Hazır mısın? Ben hazırım.
Aç şeyi aç. Gece görüşünü aç. Belli olmaz arkasında ne var. Yavaş aç. Kapat kapat.
Ananı sikeyim ya.
Ananı sikeyim kaç. Kaç, oradaki de saldıracak sana. Koş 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 koş. Koş yoktu, koş koş, git oradaki dolaplara saklan. Amına koyayım koş. Sağda solda bir yerde gir amına koyayım, gir gir gir. Ananı sikeyim, arkanda mı lan? Ananı sikeyim, korktukça orospu çocuğun müziğini sikeyim seni.
Ananı sikeyim ya.
Nasıl yapacağız? Sal bana sal. Atletikliğimi kullanacağım.
Al. Al. Sen de. Sen de.
Şimdi bu buraya gelmedi abi. Yani şu an bağırma sikerim. Şimdi bir dakika. İyi düzeldi.
Bu düzeliyor tamam. Şu gerilim bir gitsin.
Şimdi baba bak şimdi. Ses yapmamamız lazım. Anlatabiliyor muyum?
Acaba atlatsak mı?
Bizi arıyor, görüyor musun?
Senin ben vereceğim müziği sikeyim ya.
Bizi arıyor bizi. Yani o yüzden ses yapmayacağım diyorum ya. Gelsin buraya abi, sıkıntı yok. Hadi hay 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 hay. İşte böyle yapay zekana sokarlar ha. O piçi oraya kapatsak mı? Gerçi kilitleyemiyoruz da çıkar piç. Ne yapacağız?
Gitti oraya pustu ya.
Orada, orada, orada şimdi kesin yatağın altına baktı.
Pustu ya.
E bu burada gidemeyecek. Ya bu piç gitmedi, ben biliyorum.
O orada bak.
Şu odaya girdi biliyor musun? Bak otuz altı dakika olmuş.
O şeye girelim. Hastaneye girelim.
Yok şuradan çıksa otur ağlarım ama. <laughs> Neyse burada da sessiz. Ama mecbur sessiz. Çünkü ayak sesine geliyorlar. Duyduğum bu tarafa gelmeye başladı. Görünce de kovalıyor, anladın mı?
Gayet rahat. Easy, easy.
Güzel.
Şimdi bu e, puşlardan yani bir şekilde tabii ki de kurtulmak zorundayız.
O odaya girince büyük ihtimal ee,
Abi şu oda mı? O oda mı? İkisi de
oğlum affedersin öldürüyor. Bu bizimle seks yapacak herhalde. Böyle şey yapıyor yani.
iki ucu boklu çubuk gibi oluyor. Yoktu. Ya bu piç burada biliyor musun?
Burada o piç.
O yok.
Kapıyı kırmış.
Kapıyı kırmış orospu çocuğu.
Hayvan. Aha.
Şimdi kaçma zamanı. Bekle şimdi o piç buraya gelir gibi öyle hissediyorum. Genelde böyle oluyor yani.
Bence de.
Outlast'ta budur yani. E o iple nereye gitti o zaman?
Bak bak şarkı, şarkı da hızlandı.
Kontrol edecek. Burayı kontrol edecek.
Gelecek bak. Ayak sesleri de çoğaldı. Geldi.
Geliyor gölge.
Geldi bak geldi.
Görüyor musun? Biliyorum abi ya. Outlast'ı bir bakacak ya şöyle.
Burayı mı kontrol edecek? Ha siktir.
Maksat bize gerilim yaşatmak. Şimdi soldaki kapıyı açacak. Çıkayım koşayım mı? Yok gerek yok. He? En azından arkamızda olduğunu biliriz. Yoksa diğer türlü nerede olduğunu bilmeyeceğiz. Artık çok geç. Yoktu gitmeliydik. Karar ver. Aa.
Gitti. Bir karar veremedik gitti.
Şimdi biz bunun nerede olduğunu da bilmeyeceğiz. İşte burada çık çıkayım ya.
Çık artık.
Duyduysan sıfatını sikeyim. Vallahi ananı sikerim bak ha. Ne oluyor? Nereye vuruyorsun? Piç. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Buraya geldi. Kapı kırdı ya.
Vurdu. Kırdı kırdı gidelim.
Nereye girdi oğlum? Şuraya mı girdi ha? Orada bir şey yok.
Oğlum kalorifer lan.
<laughs> Gördün mü yaram? Böyle arkasından biz nasıl kaçacağız bunu? Sağ sol arıyor bu piç. Yok koşmak istiyorum.
Koş. Oğlum arkamızdan gelecek gibi hissediyorum ben de.
Burada bence artık yeter, sonlandıralım.
Of be.
Aşırı uzun video olacak. Yoksa yani oynarız yani, sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Göz gibi şöyle sola da bakayım yani, bakın şöyle gördüğünüz gibi. En son burada kaldık. Ee, bunu da devam ederiz buradan. Burada sonlandıralım arkadaşlar.
Ee,
Umarım korkmuşsunuz. Biz burada yani gece gece saat bir buçuk civarı, bir civarı. Hani bilmiyorum şu an saat tam kaç.
daha iyi gelelim, daha iyi ortam yaşatmak için size.
Ortam karanlık, sesler son.
Yani şu anki ortamımızı bir görseniz, bir de kılık kıyafetimiz de ayrı bir konu tartışılacak bir durum.
Yani aynen. Gö- yani daptar alandayız, ayrı bir şey. <laughs>
Evet, o ayrı bir şey.
Yani oyun sesi son olduğu için korkuyoruz.
Ya kamera olsa da görseniz arkadaşlar gerçekten.
Ve size arkadaşlar hakikaten söylüyorum. Oyunun Bu kısmını cidden oynamadık. Yani
Yani ne olacağını harbiden bilmiyoruz.
bitirmek istiyoruz oyunu. O yüzden açtık. Ee, hakikaten bitirmek istiyoruz.
Bir de e, vakit gelmişken Eskişehir'e geldim ben. Normalde Ankara'da yaşayan bir insanım. E, Eskişehir'e gelmişken
Aynen, ne çekelim? Outlast çekelim dedik.
birlikte ikimizin de ortak, birimizin oynayıp ikimizin de ortak çekebileceği bir video olarak biz de Outlast düşündük.
Aynen. Aynen.
Onu çekmeye karar verdik.
Biz korktuk. Umarım siz de korkmuşsunuzdur.
Yalnız yani umarım siz de korkmuşsunuzdur.
Korkun amına koyayım. Niye korkmayacaksan niye izliyorsun yani? Gül diye mi amına koyayım korku oyunu oynuyor? Sikerim belanı. Kork işte. Neyse. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear.
Man down.
<laughs>
Bitch, I wanna party like Chris Farley.